Tepki Koli'ye bakalım. Aa, Tepki Kolik'te Aa, video varmış. Bir Tepkikolik videosuna bakalım, sonra Among Us'a geçeriz. <clears throat> Ne Twitch yayıncıları. Bakalım. Haftaya bu bölümün ikinci kısmında. Hmm, bölümün ikincisi gelecekmiş. Bakalım.
Yine bir muhteşem ikiliyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Ama yüzün nasıl kızarmış lan? Niye kızarmış oğlum sen?
<laughs> Gülüyorum çünkü yanımda bu var.
Açtım açtım.
Bugüne kadar bu kanalda hep başkalarına tepki verdik değil mi?
Nasıl yani başkalarına derken? Aa, kendimize mi tepki veriyoruz şimdi?
Hayır.
Ha tamam.
Oturduğun yerden başkalarının yorumuna bilmem.
Oh ne güzel.
Oh mis.
Fakat bugün işleri tersine çeviriyoruz artık.
Sen mi bize vereceksin?
Hayır canım.
Ha, başkaları mı bize tepki verdi?
Evet.
Yaşasın be! Kimler küfür etti benim anama?
Seninle bizim,
<laughs> Söyle bak.
Seninle abi bizim kanalımızı izleyerek...
Belki ben etmişimdir falan.
Yani bizi izleyen Twitch yayıncılarına
Twitch yayıncıları. Evet. Yaşasın.
Bu videoda yer alan bütün yayıncıların Twitch hesaplarını açıklama kısmına koyuyoruz. İzlemek isteyenlere duyurulur diyelim. Bizden de selam söylesinler eğer giderlerse. Şimdi Efe abi bizim lanetli bebek videomuz vardı bir tane. E, lanetli bebek videomuzu izlerken yanında oturan arkadaşıyla bir tartışmaya düşüyor. Yani kanalımız insanları birbirine düşürebiliyor abi. Onu birazcık göreceğiz. Hemen bakıyoruz.
Hadi bakalım. Biraz gerildim bu Topun ağzındayım
Evet, haftaya bizi koyacaklarmış.
E M F ölçeri getireceğim. E M F ölçer nedir?
Ne yaptın?
D M F'i Supernatural'dan biliyorum. on dört sezon izledim.
Nedir abi D M F?
E M F, evet evet. Supernatural'da E M F diye geçiyor.
Ulan zaten adam da E M F dedi. Sen niye D M F diye yazdırdın bana o zaman?
Adam D M F dedi diye ben D M F.
Doğrusu E M F mi?
Ya adam D M F demedi ki. Adam asıl E M F dedi.
Adam D M F dedi kanka.
E M F ölçeri getireceğim.
E M F dedi.
D M F dedi.
Kanka, sen sağır mısın sen?
Önce D M F dedi.
Adam açık açık E M F diyor ya. Al.
Kanka önce D M F.
E M F ölçeri.
D M F demiştin. E M F mi dedin?
Önce D M F diyor.
Gerizekalı.
Önce D M F diyor. Önce D M F diyor.
Oğlum sen gerizekalı. Adam böyle yapıyor. Elektromanyetik şey ölçmeye yarayan E M F.
Efe de fena yüksek.
D M F diyor. Delirtme adamı ya.
Açık açık E M F diyor adam. E M F diyor. D M F demiyor. E M F diyor. Zaten başta D M F.
Abi niye bunu tartışıyorsunuz peki?
E M F desin. Tatlıcı mu bunu?
Ses az. Ses sonda şu anda.
Evet. Tatlıcıyla muhabbetin mi var?
Ben gerizekalı. Ben tepki
Yanındaki arkadaşın hiçbir şeyden haberi yok.
Ee?
Ee?
Kanka mı oldun amına koyayım?
Ne alaka?
Yalnız şey değil mi?
Adamla?
Yanındaki arkadaşın ismini bilmiyorum da şey demiyor mu? Şey gibi değil mi? Kanka ol. Bununla mı kanka oldun ya?
Çok teşekkürler.
Nasılsın iki Nasılsın iki tanem?
Burak arıyor. Alo. Ee, kanka müsait miydin?
Saat kaç biliyor musun? on iki buçuk. Yatakta, yataktayım, uyuyacağım yani.
Alo.
Ee, Kanyo müsait
Çok nabzı yükseldi Efe'nin ya.
yirmi dörde alır mısın videoyu? Seni de hoparlörü alabilir miyim bu arada? Tamam. Evet arkadaşlar, e, Tepkikolik kanalında hep sesini arkada e, duyduğunuz aktif olarak e, şu anda e, Tatlıcı yanımızda. Kankam hoş.
Selam arkadaşlar, sorun değilse çözüyorum.
Tamam.
Belli yeni uyanmış. <laughs> Çözeceğim yani.
Oğlum gözümde fer yok böyle. Acaba ne yani?
Tamam şimdi beş yirmi dörtte sen E M F aletinden bahsediyorsun.
Bilmiyorum ama.
Hatırlıyor musun?
Abi neden kötü oldunuz bunun için ya? Niye canınız sıkıldı?
İlk E M F dediğin yerde D M F deyip ikinci de E M F diye düzeltiyor musun? Yoksa ikisinde de...
yok, Yok yok. E M F abi, E M F ölçer.
İlkinde de E M F diyorsun yani değil mi?
İlkinde de E M F diyorum, aynen aynen. E M F Abi.
Ha tamam. Tamam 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 kanka, konu buydu.
<laughs>
Ee,
Çok
ederim kanka.
Rica ederim abi.
Seviliyorsun.
Abi müthişmiş bu şeyleri gerçekten ya, yayınları.
Yan- Yanındaki arkadaşın surat ifadesi.
Ama hala D M F demiş olabilir yani. Bizzat kendisine sorduk ama. Ama hala D M F demiş olabilir yani. Bizzat kendisine sorduk ama.
Evet.
Bence çok iyi video.
Efe de az değil, hala laf sokuyor yani orada.
Ekmiş.
Evet evet.
Bu ya o kadar büyük bir tartışma değil.
Sen var ya.
İlkinde D M F demişsin, sonra E M F demişsin hakikaten.
Hayır, ikisinde D M F dedim.
Ay yok ama birinde D M F, birinde E M F duydum. Çocuk da öyle demiş.
Hayır ya, ikisinde D M F dedim.
Tam sen öyle dediğini düşünüyor olabilirsin.
Sen Ne yaptın?
Hayır ya.
Elini çektin orada ince.
Yok ya. Hayır yok, Burak, bence bu sıkıntı Burak'la alakalı.
Ya yürü git.
Sıkıntı.
Gerçekten Efe neredeyse bizim her videomuzu yayınlarında izliyor.
Ha.
Buradan da hem ona hem e, chatine selam söyleyelim ve e,
Selam olsun.
Ay şimdi bunu izleyip kesin bu videoya tepki verecekler.
Tabii tabii.
E, sonra ona tepki falan böyle.
Oha, oğlum, bu ne olacak? Tepkinin tepkisine tepkinin tepkisi oluyor.
Geldik P Queen abi.
Haçan! Haçan neredeysin? Nerede yaşadığı ve nereli olduğu belli olmayan bir arkadaşımız abi.
Evet Elle soruyoruz abi nerelisin?
<laughs> Evet.
Her seferinde.
Nerelisin? Nerede yaşıyorsun abi? Bir de bunda bu Aramızda çok tartışıyoruz.
Tahya Reis ya.
Bu tepkiye tepkiye tepki gibi bir loop'a girdi artık bu bölüm o zaman.
Tahya Reis.
Ben kafam karışmaya başladı bu noktada.
Sadece çok selfie paylaşmış. Ben mesela Instagram hesabımı yönetsem biraz boydan çekerim, dışarıda.
Ya. Eş yok, Ama benim boyumun tümü bu ki.
Kız komik ya.
Ben boydan çekiliyorum. Şu fotoğraf boy. Bak mesela şu boydan.
Çok kendine barışık yani. Tam onun bekleyeceğim cevaplar.
Boydan. Benim boyum bu kadar.
Bak gene bak bu da boydan, gördün mü? Bu benim boyum.
Abi inanılmaz ya. Çok komik Ben aşırı sempati besliyorum Pelin'e karşı.
Pelin ya.
Eyvallah.
Doğal, doğal bir kız yani en azından. Ben yani what the fuck is this yani, anladın mı? Düşük vereceğim, kusura bakmasın. Pelin miydi?
Ne ya?
Pelin, tamam.
Pelin'in
Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? E, kolumu arkaya ne yaptım? What the fuck is this? Ne
What the fuck is this like?
Evet, bölümün sonuna geldik efendim. Teşekkür ediyoruz. Pelin burada sonuncu oluyor.
Pelin'in hakkı çok ya.
Oğlum çok komik şu an.
Düşünüyor. <laughs> Kara kara otur.
Tatlı kız.
Bayağı eğlenmiş gerçekten.
Ya bilsem daha yüksek verirdim ya. Şu an üzüldüm çok.
Ben bayağı gerildim. Yani nedense bu, şimdi bu insanların videolarını izlemiyorum ve görmeyeceğim muhtemelen.
Evet.
O yüzden ne söylediğim hiçbir önemi yok ama nedense gerildim yani böyle.
Nasıl buldun Pelin'i?
Çok tatlı.
Değil mi?
Çok eğlenceli.
Pelin, arkadaşlarımın adına ben senden özür diliyorum.
Kabul ediyorum, tamam falan.
Sevgili Tepkikolik. Umarım saçma sapan bir tepki vermemişimdir de oraya koymazsınız. Diyebilir miyiz? <laughs> Ki bir anda böyle R yapıyor. <laughs> Yani bir şey demiş olabilirim. Ben de aynı durumdayım. Mesela sizin izleyeceğinizi düşünerek konuşmamış olabilirim. <laughs> Aniden gelen R duygusu. Yok ya, o manada demedim. Bir açıklayabilirim.
Bence o çok güzel eğlenmiş. Yani çok güzel almış.
Bir sonraki bölümde varmışım.
Komik içerik.
O yüzden zaten gerildim.
Kendi kendine geçirdiği zaman güzel
Sonraki bölüme koyacaklarmış, açıklamaya yazmışlar. Ben şimdiden bölüm çıkmadan yerimi hazırlıyorum. <laughs> Yani.
Katmış kız. Yani oturup da Can onu beğenmedi diye e, hani E, Can'a üzülmemiş.
Can'a küfretmemiş yani.
Bu duruma üzülmemiş yani.
Ya Can'a saldırmamış.
Ki zaten kız da eminim ki Instagram profilini çok iddialı bir profil hazırlamak için yapmıyor. Kendini koymuş yani. O tür takın daha takıntısız geldi bana.
Keşke içebilseydim.
Hoşuma gitti yani. Şimdi tamam.
Kendiyle hayatla barışık.
Geldik Hype'a. Orhan, tanıyor musun Hype Çağrı'yı?
Aa, ben buna tepki verdiğimi hatırlıyorum bak.
Aklıma şöyle bir an geldi. Instagram yorumlanırken ee, hadi biz de onların Instagram'larını yorumlayalım deyip Instagram'larını açmış olabilirim. Galiba böyle bir an yaşandı. Sanırım. Galiba.
Bu beni bir tık üzdü şu anda. Olsun. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. İyi ki varsın. <laughs>
Tanımıyorum.
Ne dediysem arkasındayım falan.
Hype bilmiyorum galiba.
Hype'ı yok, tanımıyorum.
Hype Çağrı.
Evet. Ha,
Yok ya, benim Instagram'da onun değil, ne alaka?
Çağrı desem.
O mu bu mu da galiba çıktı bir tek.
At desem at.
Ha ha tamam tamam.
At deyince evet, şimdi,
At mı?
Bu kadar mı lan?
Evet.
Vay maşallah.
Hype Çağrı'yı bilmiyorum çok.
Bir dakika bir dakika, ne dedin anlamadım. Bir saniye. Bir dakika bir dakika.
Hype Çağrı'yı bilmiyorum.
Abi çok makara adam ya.
Nasıl ya? Bilmeyebilirsin. Devam ediyorum.
Abi Çağrı'yı çok tanımıyorum.
Ya
Nasıl ya?
Nasıl tanımıyorsun?
Tamam dur, olabilir. Olabilir.
Ya çok tanımıyorum.
Ne? Lan gülme işin sikerim size ha şimdi. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. O yüzden müsait olduğunuz zaman sizleri de yayınıma davet ediyorum.
Çok iyi.
Teşekkür ediyorum. Gecelerin Karanlık Katman kanalına da bekliyorum sizleri.
Ne yayını ya? Yemeğe çıkalım hep beraber.
Oy, güzel.
Evet, bir videonun sonuna geldik. Ee, Enes Batur'la devam edeceğiz.
Makara adam.
Enes Batur bakalım bu hafta ne yapmış?
Biz de gerçekten çok kırıcıyız.
Lan dur lan dur, ne gülüyorsun amına koyayım?
Gerçekten çok komik adam abi.
Kardeşini tanımadılar kardeşini. Sen niye bu kadar gülüyorsun ya? YouTube camiasında oldukları için Tepkikolik kanalı ben biliyorum. Yani takip ediyorum, yayınlarda denk geliyoruz, izliyoruz falan.
Ama abone olmamışsın.
Nasıl abone olmamışsın ya?
Ya.
Ama abone olmamışsın.
Nasıl abone olmamışsın ya? Ya abone olunur ya, Allah Allah.
Ben Hype Çağrı'yı çok bilmiyorum.
Baba çok bilmiyorum bak, yalan söyleme kanka. Seni ben bu chatte görüyorum hep yarak atıyorsun. <laughs> Aa, Tepkikolik abone oldu. <laughs> O zaman yapıştır abi, yapıştır.
Of, çok saçma bir şey şu an.
Makaramızdayız. Siz de makaramızdaymışsınız belli ki.
Evet. Ben öğrendim artık, biliyorum Hype. Çağrı kim olduğunu.
Ben abone miyim? Bak. Değerim biliniyor mu? Sanmam.
Hiç sanmam. Bak. Abone olmuşuz. Şimdi abonelikten çıksam yeri diyebilir miyiz peki? Bence diyebiliriz.
Orhan baştaki soruyu bir daha sormak istiyorum. Hype'ı tanıyor musun abi? Tanıyor musun kendisini Hype'ı?
Çok şey miydi? Hatırladım, hangi platform?
TikTok abi.
Oy oy.
Bir şey yazdı Burak, okudun mu?
Yo. Oğlum yayın geçmişine baktım, abone değil misin sen bize? Ee, abone olumlu yazıyor, bak ben de çana da tıklıyorum. Kapattım bildirimleri falan diyor. <laughs> Tümünü de açıyorum burada.
Burada yalnız bize açtığı videodan daha komik çocuk. O orada hemfikirim. Çocuğun ağzı çok laf yapıyor, farkında mısın? Ya neler söyledi arka arkaya pat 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 pat.
Evet.
Tam satışçı yani, ikna eder.
Evet.
<laughs> Pazarlamacı.
Bir şey alsın sat, satar yani böyle.
Evet. Çocuk nereli, böyle bir Trakyalı havası var çocukta.
Evet, Çağrı'yla da böyle bir şey yaşandı yani. Ee,
Güzel güzel keyifli. Abi ben gülüyorum, komik ya. Zaten böyle olması lazım abi. Yani alınmaca, darılmaca, gücenmece olmaması lazım yani.
Aynen öyle.
Nasıl buldun mesela? Çağrı'yı şu an.
Katılıyorum. Değil mi Gözdeciğim? Biz seninle alınıp bozuluyor muyuz? Sanmıyorum. Ben bir ara Gözde'ye bozulmuş olabilirim. Ee, bundan bir buçuk sene önce falan olabilir. Bilmiyorum tam şu anda zamanını, vaktini fakat hiç bizim aramızda alınmaca gücenmece var mı Gözdeciğim? Sanmıyorum.
At.
Ee, Çağrı'ya da selamlarımızı iletelim. Efendim.
Hangi videoydu onu bile hatırlamıyorum şu anda ya.
Abi,
Bana ne yani, görmeyeceğim bir daha. Yani çok da umurumdaydı. Aç bakalım.
Ya oğlum sen niye gaza
<laughs> Yine gaza geldim.
Bir gelmiyor, bir gaza geliyor.
Kendimle alakasız şeyler olunca gaza geliyorum.
Evet. Mıtıcım da senin aranda Gözdeciğim böyle hafif bir git gel oldu.
Ben seviyorum insan olarak. Biz anlaştık onunla bence.
Ha ben onu çok yıllar önce LoL oynuyorken daha hiç böyle
E-sporcuyken mi? LoL.
Team Turquality diye bir takım vardı, tamam mı?
Sesim çoklu mu geliyor?
Neyse.
O sırada bence H V A'da
Sesim çoklu geliyor ne de eko mu demek istedin?
İşte o zamanlar izliyordum bayağı, hatırlarım, bilirim yani.
Acaba?
Sevdiğim birisi.
Videolarını izleyeceğiz seninle birlikte. Birçok yayıncı var.
Kızın ne kadar itici suratı var lan.
tabii ki. Hepsi
Oo, o da çok ayıp etmiş.
Ama çok sert girmiş.
Kızın ne kadar itici suratı var lan.
Birçok yayıncı var.
<laughs> Daha dakika bir gol.
Abi ghostlamış herif.
Bak o zaman yüzüm daha şişman tabii. Neden küfrediyor?
Neden küfür ediyor ki yani orada metafizikle alakalı bir söylem olabilirdi yani. Çok banal ya küfür falan.
Battle Royale fuck you Battle.
Ama çok eski şeyini koymuşlar be.
Battle Royale fuck you.
Ne anlatıyor ya?
Allah kahretsin seni.
Çok agresif bir niye bu kadar yükseliyor?
Anlatacaksın bir saattir ya.
Şimdi bir dur.
Bir dur dur dur. Evet, sen bir şey söyleyeceksin ama.
Çok eski.
Şöyle şu noktada hak veriyorum. Ben o videoda niyeyse şeyim.
Ama neden küfrediyor? O noktada biraz itici gelmiş olabilirim.
Konuşma tarzından dolayı.
Ama, Evet, evet. Ama yüzümde tipimde bir iticilik yok. Böyle makyajımı yapmışım, güzel güzel oturuyorum orada.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Görür görmez demiş ki ne itici tip demiş.
Evet ya, ayıp denen bir şey var.
O da
Orada niye benim tipime laf atıyorsun Ferit? Bu bir. İki.
Eyvah.
Ne diyebilir, ne diyebilir diye kendine hani bu kadar paralamasına gerek yok. Tabii demişim işte ya, Allah da benim belamı vermesin.
Ya oyun oynamayan kişi bilmeyebilir neyden bahsettiğini.
Evet. Anlamadım ben zaten anlamadım.
Evet.
Yani.
Küfür arada oluyor.
Ne anlatabilir yani orada ne anlatabilir?
Ferit Gözde'ye mi böyle diyor?
Ya Yani ne anlatabilir?
Tabii tabii.
Niye bu kadar abartıyor ki?
Zaten bir tane çıplak adam, Bir tane turuncu pantolonu var.
Neden bu kadar tepkileri abartılı hakikaten?
Ya Ferit.
Sol altta hazır yazıyor.
Ferit bilmiyor, bilmiyor. Bilmiyoruz. Abi bilmiyoruz. Hakim çok değiliz.
Ne anlatabilir başka yani? Ne anlatabilir ya?
Çok bence e, lüzumsuz bir tepki vermiş gerçekten.
Biraz fazla tilt olmuş.
Ha.
Ay ya. Ferit bayağı tutulmuş abi Gözde'ye. O yüzden her dediğine şey yapıyor.
Kime geldik Gözde?
Ay tam benlik ya bu bölüm. Herkese
Kime geldik? Kime geldik? Bana onu söyle.
Vıtıcın!
Vıtıcına geldik. Buyurun efendim.
Düştün elime.
Abi sıçtık, sıçtık.
Ama kendiyle çelişiyor prenses. İki fotoğraf önce gidelim. Ne yazıyor üstünde?
No smoking area.
Şimdi onlar düşün.
Al başını.
Gözdeciğim.
Ha canım.
Gayet sakinim. Sakin sakin anlatıyorum.
Bak bak değişmiş galiba. Tepkileri
Ama sarkastik bir tişört. Dikkat edersen orada rahibelerin ağzında sigara var. Hepsi bir sigara yakmaya çalışıyor. Biraz dikkatli bakmamış prenses.
Çok iyi girmiş ya.
Fotoğrafın içindeki fotoğrafın üzerinde ne olduğuna da o kadar dikkat etmeme de gerek yok sanırım. Ha nitekim. Affetsin evet.
<laughs> Haklı haklı evet, bence.
Haklı haklı şu an düşününce arkada.
Bu sefer hangi Twitch yayıncısıyla arkadaş olmak istersin diye bir bölüm çekiyoruz.
Benim tek bir cevabım var.
Ferit.
Yok yok bu tatlılaşmış bu sefer şey. Dozu güzel ayarlamışlar.
Sen olsan alttaki sen olsan vıtıcın da vıtıcın. Ya benim biri sevmeyince ben içerleniyorum. Ağır rencide ediyor o da. Biz de dadanmışız ha. Üzüldüm ben.
Ya öyle bir şey yapmadım.
Yaptı.
Ya Gözde şimdi bak eğri oturalım doğru konuşalım. Buradan Gözde'ye sesleniyorum.
Bak burada Ferit'in tatlılığı.
Sende de bir kıllık var ama ya Gözde. Böyle bir antipatik hareketler var ya.
Biraz tatlı değil mi?
Yok yok. Abi ya gerçekten olay aşırı tatlılaşmış yani.
Oğlum aklıma şey li- lise anıları canlandı böyle. <laughs> Derste yaşanan sahneler.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlığımız tanışmadan bayağı bir yol kat etmiş mesela. İlk video nire, <laughs> Yani
Gerçekten evet. Kendi kendine gelişmiş arkadaşlık yani.
Hani ikinci de emin olamamışım sevip sevmediğim. Üçte çok seviyorum mesela.
Kıllık var ama ya Gözde. Böyle bir antipatik hareketler var yani.
Doğru. Gözde'de de kıllık var.
Var.
Ee, bilmediğin bir konuyu öyle bir yorum yapıyorsun ki
Var yani. Önde gideni hem de yani. Öyle böyle değil.
Çok kontrast olmuş yani. Ferit'le Gözde'nin bir arada <laughs> olması aynı videoda.
Evet.
Ve o kontrast çok hoşuma gitti yani. Çok ayrı iki kafada insan ya.
direkt böyle hate topluyorsun yani. Sadece orada ben değildim bu arada. Birçok insan sana böyle tilt olmuştu. Ben sadece insanların sesi oldum diyebilirim. Özür dilerim Gözde. Olabilir. Düşünceler illa hep uyuşmak zorunda değil.
Evet abi.
Of çok sıcak oldu ya.
Oğlum kazakla neyle gelmişsin zaten?
Berkancığım yirmi yedinci ayımız kutlu olsun.
Abi alt, içimde de bir şey yok.
Hoş geldin.
Şimdi abi gö... <laughs> Tövbe estağfurullah. O nasıl bir bakış ya? Hani aralarındaki o gerginlik sonrasında pozitif bir şeye dönüştü yani.
Ha, bakalım belki zamanla neler olur yani.
Peki <laughs> salak.
Ya. Ben çok üzülüyorum.
Aklıma öyle bir şey
Çünkü bak neden çok üzülüyorum biliyor musunuz? Bazen böyle anlık bir şeye kapılıyorum. Tepki veriyorum, böyle yorumda bulunuyorum falan. Ben bir şey diyorum. Ondan sonra bu bir yerde karşıma çıkıyor. Ondan sonra çok üzülüyorum. Bir daha hiç görmeyecek olsam belki geçip gitse tamam. Ama mesela belki şimdi burada izleyecekleri gibi düşünmüyorsam ya artık falan. Üzüldüm. Şu an. Umarım. Umarım öyle olmaz.
yani böyle nefret ediyorum birbirine ama hafiften de böyle flörtleşiyorlar falan gibi yani <laughs> sanki.
Abi olabilir mi?
Yani böyle büyük aşklar nefretle başlarmış falan ya, öyle bir şey olabilir bence.
Gözde bir tık daha hak verdim. Gözde yorumcu yani karşısına ne gelse onu yorumluyor. Ferit çok üstüne alınmış. Aslında o hani şey sadece Ferit'in küfrediyor olmasına değil, hani bu tarz insanların küfrediyor olması üzerinden bir hani şey çıkarımda, genel bir çıkarımda olunmuş. Çok özel yani çok üstüne alınmış.
Ne yok bizde. Doğru dedin.
Abi bu neden olay o, o- olay çıkıyor biliyor musun?
Doğru.
Gözde ile Ferit'in bazı karakter şeyleri uyuşuyor.
Evet, ani yükselişlerim var benim birazcık.
İkisi de sivri dilli.
Çok az.
Gözde de çok dobra kız.
Tabii tabii. Buradan bir şey söylemek ister misin Ferit izlerse?
Selamlar Ferit Bey.
Bu, bu mu abi? Niye bu kadar resmi?
Artık bundan sonra ben çünkü ne diyeceğimi şaşırdım.
Selamünaleyküm Ferit falan diye.
Selamünaleyküm. Yer yer iticilik etmiş olabilirim. Affet. Ama sen de az itici değilsin şimdi.
Kızım dur şimdi tam topladık, ne yapıyorsun ya?
Ben niye alttan alıyorum ya?
Ya alttan demedim ki ben sana.
Ne?
İtici dedim çocuğa durup dururken.
Hayır. Bende de iticilik var. Onda da az itici değil diyorum.
Ha, ha, tamam ikimiz de iticiyiz diyorsun.
Evet, yer yer.
Evet.
Çok çişim geldi oğlum, hadi bitirsek mi?
Ben Gözde'yi o, o Ferit'in o tepkiyi verdiği videodan dolayı ben de Gözde'yi şey yapmıştım böyle. Aynı şekilde yetişeceğim ama. <laughs> Neyse. Ama sonraki videolarda falan izledikçe benim kanım ısındı açıkçası ya.
Oo ben çişe giderim.
Tamam bir ara verelim o zaman. Git abi sen.
Ara.
Bir de Can kola son her gün dışarıda yemekler yiyor. İçiyor mu? Dikkat.
Geldiler, başladılar falan.
Deniz bana biraz şey geliyor, itici geliyor.
Deniz.
Ha, evet.
Ne oldu?
Ama Deniz bana biraz şey geliyor, itici geliyor.
Ya kızım.
Niye şimdi böyle bir şey diyorsun durup dururken?
Koymazsın yani. İtici geliyor ama.
Koyacağım.
<laughs> Yani olabilir. Görünüşü çok tatlı ama konuşunca böyle şey bir tavrı var. Yani çok hani biraz da böyle aşağı gören bir tip gibi, gibi yorumları falan.
Yok be, Yok, yok. Vallahi değil.
Hoşuma gitmedi.
İnsanları gömmek zorundaymışım gibi hissediyorum.
Hadi beni gömün.
Ama sen değil, güzel fotoğraflar da var. Bu güzel fotoğraf. Ama sayfasını hiç beğenmedim.
Okey.
Burada bayağı güzel.
Sayfasını beğenmedim.
Hadi beni gömün diyordu.
Rabbim ya Resulallah ya. Ağzımı açtıracaklar şimdi bayramlık, oruçluk. Ah.
Yalnız hakikaten onu hissettiriyor kız.
Instagram'da kendisiyle ilgili paylaştığı ilk
Profilimi beğenmeyen sendin değil mi? Hain.
<laughs> Allah Allah.
Hain.
Ya bu kadar takılmayın arkadaşlar ya. Biz kimiz yani neticede?
Denizciğim çok bozmuşsun. İlk fotoğrafların çok daha tatlıymış. Keşke öyle devam etseymiş.
Bu çok komikti canım buradaki halleri ya.
Özür dilerim sana layık olamadığım için.
Ama neye takılmışsın sen de yani.
Kusura bakma sana layık olamadığım için.
O kadar iltifatlar ediyorum. Güzel kız diyorum. Sayfasını beğenmedim.
Ama orası yok.
Keşke çok bozmasaydım.
İyi tamam, buna dört veriyorum o zaman.
Bu Allah belanı vermesin sana.
<laughs> Nasıl kızmıyor lan?
Allah senin belanı vermesin. Aç lan profilini. Bu Allah belanı vermesin senin.
Evet.
Allah senin belanı vermesin. Aç lan profilini.
O noktaya geldik.
Profilini aç, profilini.
Açmış olabilir.
Tatlıydı bu atışma. Komik.
Değil mi?
Tek taraflı olmuş o.
Anna Deniz'e de efendim selamlarımızı gönderiyor muyuz?
Çok selamlar.
Sen o kızı çok güzel buluyorsun ama.
Hadi bir buluyorum.
Karako ama Karako zaten dandun bir herif abi.
Hak ediyor biraz. Evet evet.
Yani insanlar zannediyor ki bunlar kamera karşısında böyle.
Beğenmedim diyor.
Biz bu heriflerle her gün görüşüyoruz. Her gün böyle yani, anladın mı? <laughs>
Dünya umrunda değil herifin. Hani hakikaten hiç umrunda değil. Herif şu ana kadar hayatta kalmış olması, doğal seleksiyonla elenmemiş olması bile bir mucize.
Efendim sürçülisan ettiysek, herhangi birisini kırdıysak önceki bölümlerimizde affola.
Affola affola ne olur artık başıma bela almak istemiyorum.
Artık kimse kırıktı.
Ee, özellikle Gözde bu bölümde birisi kırdıysa ben onun adına da bir özür dilerim diyeyim.
Ben dilerim yeri gelirse.
Bölümümüzü kapatalım. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay diyelim. Kanalımıza abone olmayı,
Ay şimdiden anksiyete bastı. Şimdiden, şimdiden. Of.